Selam. Bugün balkona çıktım çünkü ulusa sesleniş yapacağım. Saygıdeğer Dobidalılar. <laughs> Lan yok. Bugün çarşamba, klinik kapalı. O yüzden evdeyiz. <laughs> Balkondan açılış konuşmasını yapayım dedim. Şimdi de bizim bebelerin balkonundayım. Birazdan da zaten dışarı çıkacağız. Tatil günümüz bugün. İstisnasız her muayenesinde ölü taklidi yapan bir çocuğumuz var. Onu izleyeceksiniz. Umarım eğlenirsiniz. Bu arada bir süredir bir Twitch yayıncısı Pelin Queen bizi takip ediyormuş. Kendisine buradan selam göndermek istedik. Ve Pelin'in nezdinde bütün Pelinyonlara, onlar da bizi takip etmeye başlamış. Selam olsun efendim. Selam. Biz böyle hayvansever bir yayıncının kanalına, orada ne deniyor bilmiyorum, yayınına konuk olmaktan gerçekten gurur duyduk. Şimdi gel gelelim bizim Pelinyon'dan, Pelinyon ne ya? <laughs> Bizim Pelin'den bir isteğimiz olacak. Bizim mottomuz bilinçli insanlar, sağlıklı doğa diyoruz. Bunu zaten artık hepiniz biliyorsunuz. Ve bu doğanın ayrılmaz parçalarından olan hayvanlar da bizim zaten başrol oyuncularımız. Bu kısmı da biliyorsunuz. Şimdi diyeceğimiz o ki, haydi Pelin Queen, sen de bize katıl ve bütün Dobidalılar gibi sen de bir seslendiriver be çocuklar için. Her gün kapıya bir kap su, bir kap mama koymayı unutmayın Pelinyonlar. Sevmek zorunda değilsiniz. Ama onlara zarar verme hakkını da kimse size vermiyor. Bu arada bir yandan düşeceğim diye korkuyorum şu an. <laughs> Tüm Pelinyonlara ve Dobidalılara selam olsun ve haydi gelsin intro. Eğer hiç hareket ettirmezsen sanki peluş oyuncakmış gibi devam edebiliriz.
Aa, kesin. Kesin mi?
Yok böyle bir duruş. Sen köpek olduğunu mu düşünüyorsun?
İstediğin şey de versin kese
Ha.
Ha?
bakabiliriz.
Ha?
Ara ara kusuyormuş. Neden biliyorsunuz?
Neden? Bilmiyoruz.
Leblebi yiyor.
Harbi mi?
Adına sadık kalmış.
Bu arada leblebiden kastım yediği için söylemedim ben.
Adı da.
Çocuğun adı leblebiydi. Hakikaten leblebi mi yiyormuş? Gerizekalı. Evladım boğazına kaçar. Bir de peşine su iç. <laughs> Çorumlu şeydi ama Vildan'dı değil mi? Ya Çorumlu gibi algılayıp sana baktı.
Ya o Çorum'un şeyi var ya, böyle baharatlı leblebileri. Biliyor musun, hiç yedin mi?
Değil mi?
Canım nasıl istedi şimdi?
Onun peşine kesin su içeceksin hatta.
Oo. Bir tane daha gelecek.
Oy. Daha bir şey söyleyeceğim. Bir anal kese sıkılırken böyle sakin durulabilir mi ya?
Ee, buna eldiven lazım.
Leblebi bildiğiniz ölü taklidi yapıyor şu an. Hiç ses. Şaka gibi.
Hoşuna gidiyor.
Daha çıktı mı? Vereyim mi?
<clears throat> Nefesimi kesti. Azıcık daha.
Açık daha. Sıkmadan yaşayamıyorum.
Leblebi, patilere bak. Annem sende hiçbir atraksiyon yok ama. Hey, heykel köpek.
Isırsın mı?
Heykel köpek. Ya kurban olurum, çok sakin ya.
Sercan Bey, bu yaptığınız ne işe yarıyor tam olarak?
Metin bu ses tonunu bir daha değiştirirsen var ya. <laughs> sen, sen, senin bütün kafana Kerimcanları koyarım vallahi. Her girdiğinde Kerimcan olarak girersin.
Sercan Bey, bunu neden yapıyorsunuz? Şu anda neden poposuna bir çubuk soktunuz?
Anneciğim. Göte cıbık. Artık ateş ölçümü olduğunu öğrenmişizdir ya. Hadi. Oy. İdeal hastanın ötesinde ideal.
Bu arada az önce kameralar gördü mü o karartıyı?
Evet.
Onun ne olduğunu söylemişizdir daha önce.
Evet, anal keseyi anlatmıştık daha önce. Şey, radyo programları gibi. Yayına tekrar şey, ilk defa giren seyircilerimiz için tekrarlar mısınız?
<laughs> Tekrar.
Kurban olurum, duruşa bak. Şurayı konuşalım.
Neyi?
Yoğuruyoruz ya. Bunu hiç konuşmadık. Keşkül titretmesini vereceksiniz. Sercan bilmiyordur onu. Aa, yok mu?
Ön parmağı.
Yok.
Yok, orada yok.
Keşkül titretmesi.
Sercan.
Herkes biliyor şu an bu videoyu izleyen.
Geçmiş olsun. Bu ne? Bunu anlamadım ben. İğne vuruldu. Bu ne bu? Kıça böyle bir keşkül titretmesi. Sorunca diyorlar ki ilacın vücutta dağılması için gerekli olan vibrasyon... Lan! Bırak!
Sercan hariç.
Ben izlemiyorum çünkü.
Neden?
Ee, Cem Yılmaz'ın öyle bir repliği var da. Ne yapıyoruz gerçekten? Onu hasta sahiplerimize de öneriyor muyuz? Gittiklerinde yapsınlar mı?
Ee, öneriyoruz. Yabancı bir sıvı veriyoruz deri altına. Normal normal deri altına sağlıklı bir şekilde emilir.
Şu sesin duyulması lazım ya. Söyle bir de.
<laughs> Korkuyorum. Normalde sağlıklı bir şekilde deri altından emilir ama bizim yaptığımız deri altına masaj bu süreci daha da hızlandırır. Emilim, emilimi uzun sürdüğü takdirde bu tür ilaç, uygulama ve benzeri etkenlerin bölgede yangısal bir reaksiyon şekillenebilir. Bunu, ön, bunu önlemek için basitçe yoğururuz bölgeyi.
Evet. Orada o e, böyle yumuşak bir masaj değil. Ciddi ciddi böyle elle hafif orayı ısıtmak ve kanlandırmak amaçlı yapılan bir uygulama.
Biz gidiyoruz.
Hadi güle güle.
Diyeceğiniz bir şey yok herhalde.
Hiç kal, kül kaldı.
Oy.
Hı?
Kül kalmış sadece.
Efendim, kesilecek bir tırnak yok baksana. Evet.
Geçen sefer de kestiydik zaten.
Yine ben ve yine bir balkon konuşması. <laughs> Efendim kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir de bir kap su, bir kap mama. Artık bunu öğrendiniz diye düşünüyorum. Haydi kalın sağlıcakla. Yarın akşam yedide görüşmek üzere. Biz tatil günümüz olduğu için sahipsiz bebeleri beslemeye gidiyoruz. Kendi bebelerimizi de alıp az önce uyandılar. Görüşmek üzere.